Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine ETS 2'deyiz ve sıfırdan başlamak serimizde kariyerimize tam gaz devam ediyoruz. Ekipten Onur abim, Berkay kardeşim yine buradalar. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, güzel bir sefer bulduk yine. Şöyle hemen hızlıca göstereyim. Rusya'dayız bu sefer. Rusya'dan yola çıkacağız. Luga'dan Estonya'nın başkentiymiş Tallinn'e bir seferimiz olacak. 340 kilometrelik bir sefer ve ne taşıyoruz hemen şöyle size de göstereyim. Böyle borik asit. 16 ton. Aman Onur abi. Aman dikkatli giden. Acelemiz yok efendim. Buyurun önden. Şöyle.
Ben çıkıyorum.
Çık Berkay.
Heh. Pardon. Heh. Hadi bakalım Berkay Bey.
Geç Okan sen de.
Geçiyorum abi. Hadi bakalım. Dostlar videomuza desteklerinizi esirgemeyin. Bir like'ınızı alırız. Serimiz tam gaz devam ediyor. Şimdiden teşekkür ediyorum. 10. bölüm değil mi bu? Doğru hatırlıyorum umarım.
Aynen öyle.
Hadi bakalım. Yine güzel, manzarası bol yerlerden geçeceğiz diye tahmin ediyorum. Ve evet hemen tahminlerim doğru çıkmaya başladı bile.
Yola çıkıyoruz.
Arkadaşlar beraber yük alıyoruz. Hani aynı işi alıyoruz genelde. Böyle birlikte oynadığımız için. Böyle daha zevkli oluyor. Hepimiz aynı yükü taşımış oluyoruz. Güzel oluyor. Bir firmanın böyle şeyi gibi. Bir de amelesiyiz de işte. Yakışıklı bir isim bulamadım oraya. Artık 1 milyonu geçtik parada. Şimdi buradan da güzel para koparırız. Değil mi? Ne kadar veriyordu?
100 küsürdü galiba ya.
Vallahi.
180 mi? 100, 190 mı?
200K veriyor.
İyi iyi güzel. Güzel güzel. Hadi bakalım.
İlk defa aynaya bakayım dedim. İyi ki bakmışım, araba geliyor.
<laughs> Nasıl aynaları kullanmıyor musun sen?
O dönüşü tam şey yapamıyorum klavyeden.
Ya böyle şoför mü olur ya? Bu nasıl iş ya? Böyle tır şoför olmaz bak.
Anlık değişemiyorum.
He, mouse değil mi? Mouse. Mouse. Geliyor geliyor, az kaldı.
Sabır.
Sabır. Arkadaşlar hızımızı alamadık. Biz sürekli oynuyoruz serimizi.
Böyle kebap böyle rahat rahat. Acele etmeden. Baksana Berkay'a. Bu adam böyle gider miydi? Bilenler bilir. Adam NPC gibi gidiyor valla. Helal olsun Berkay, böyle devam. Bak sinyalini minyalini hiç eksik etmiyor, görüyor musunuz?
Nizami oldu artık ya.
Vallahi NPC gibi sürüyor, yemin ediyorum Onur abi. Onur abi sollama hatası var. Ne yapıyorsun Onur abi, ne yapıyorsun? Aa, bu şekilde.
Önceden çıktım. Kesik çizgiden çıktım.
Bana ne? Bana ne kardeşim? Hata var ya. Arkadaşlar bana atın. <laughs> Nerede bu Truckers MP'nin adminleri? <laughs> Konvoylara da gelip banlasınlar.
Berkay az fren yap. Karşıdan tır geliyor.
<laughs> Berkay yalvarmaya başladı.
<chuckles>
O diyor kafa kafaya. İyi bak. Adam Allah'tan sağa gidiyormuş.
Vallahi yoksa
Allah. Lan! Oğlum kör müsün? Sığır.
<chuckles>
Ne yapıyorsun oğlum? Hayret bir şey.
Okan abi senin bu NPC'lerle derdin ne ya?
Oğlum hayır ya, ben dümdüz gidiyorum. Gidiş önceliği bende yani arkadaşlar, gördünüz. Tamam aynaya bakmamış olabilirim de yani. <laughs> Öncelik bende ya.
<chuckles>
Bu şekilde olmamalı yani. Hayret bir şey ya.
Her zaman sağ taraftan gelen haklıdır.
Hayır. Geçiş önceliği bende. Ben anlamam.
O hangi kuralda yazıyor?
Yazıyor. Yazar bir yerlerde. Norveç. Efendim karayolları kuralları. <laughs> Norveç'te değiliz, çaktırmayın.
Onur abi bastın gidiyorsun ha.
Rusya'dayız ama olsun.
Yavaşladım ya.
Önceki bölüm Norveç'teydik galiba.
İleriden döneceğiz, ona göre gelin.
Oğlum viraj bak keskin abi bir tık yani. Ne güzel böyle tek şerit yollar değil mi? Oy. Berkay ne yapıyorsun Berkay?
Dönemedim.
Nazar değdi Berkay. Orada nasıl dönemezsin ya? Gerçekten ehliyeti sen manavdan mı aldın kasaptan mı ya? Yani.
Abi ben aldım.
<laughs> Hadi lan oradan.
Ben böyle vermiyorum ya. Böyle ehliyet vermiyorum ben.
Nazar değdi çocuğa ya.
Ha bu yollar güzelmiş ha.
Aynen aynen.
60'a sabitleyim. Kıvrımlı kıvrımlı.
Oh shit. Güzel.
65.
Biz sana bir yetişelim. 65'e sonra sabitleriz.
<laughs>
Yetişemezsen el salla yavrum.
Merak etme. Tırım 110'u geçiyor.
Ne vardı onda? Merso mu vardı? Sende Merso var değil mi?
Mercedes var. Aynen.
Ha, yüzü gülüyor.
Yani burada iyisi yapma.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Scania'cının haline bakın. Ya Mercedes var derken ve sesi titredi.
Ya Scania almak için Mercedes kullanıyoruz işte.
Ya. Ağlama yar, ağlama anam mavi. Neyse.
Onur abi.
Ben şöyle sağa yanaşayım, sizi geçin.
İçinde bir Mercedes şeyi yatıyor değil mi?
Yok asla.
Hadi oradan. Oğlum devam et, devam et. Niye durdun?
Geçin siz geçin.
Çık çık.
Geçelim mi? İyi hadi seni bir öttürem şöyle. Aa, belediye otobüsleri. Kolay gelsin. İyi istirahatler.
75'e sabitledim.
Hayır hayır şey. Tamam hadi 75 olsun. Seni mi kıracağız lan? Onur abi ben de sabitledim. Berkay'la. 75 iyi.
Tamam.
Güzel.
Yetişeyim, ben de sabitleyeceğim.
Aynen. Evet. Dostlar. Serimiz devam. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Uzun bir seri olacak. Belli zaten. Baştan söylemiştim. Hatta ilk bölümlerini falan bayağı eskiden çekmiştik. Devam etmemiştik. Öylece kalmıştı ama dosyam duruyordu. Şimdi ikinci el tır alma satma vesaire de eklenince bir de çok soruluyordu hani abi sıfırdan başla oynayın falan böyle güzel olur diye söylenmişti.
Aa, hemen.
Biz de şu an tam gaz devam ediyoruz. Hile burada hiçbir şey yok. Ne olmuş gene burada?
Aa, biraz sağlı gel.
Tamam, sıkıntı yok. Gene bir yangın. Yine yangınlar, yine biz.
Ne güzel köyler. Kasabalar.
Güzel tabii canım. Onur abi öttürme la.
Yok ben öttürmedim.
Ben öte.
Sen öttürüyorsun. Öttürmedi mi? Berkay hızını bozma ha.
75.
Oğlum yavaşlıyorsun gibime geliyor bak.
Yok.
Sen biraz bas gaza da ileride sabitle. Çok değil ama.
Sen kaçta gidiyorsun ki?
75. Ama takip mesafesi azaldı.
Allah. Viraj var. Biraz.
Bu hızda döner ya bence.
Aga riskli gibi ama. Abo.
Döndüm döndüm.
Döndük de yatıyorduk ama. Oğlum riskli valla. Oğlum yok yok. Şşş. Ne gerek var ya? Yavaş yavaş. Vallahi yattı mı sıkıntı bak. Bu arada <laughs> havaya uçmayı bırak.
Borik asit havaya uçarız.
Artık
Hepimiz erir ölürüz burada.
eritir mi uçurur mu bilemedim.
İleriden sola döneceğiz. Hadi beni geçin ya.
Evet, bayağıdır DAF geliyor bana.
Sadece ben mi önden gideceğim? <clears throat> Kaza var yine burada. Ay pardon, çevirme.
Valla.
Ne kadar sakin yollar. Anam ben şerit karşısında. Arkaya bakarken.
Bir de kendi tırımızı alınca benzin falan hep masrafları kendimize ait. Burada kaza yapıyoruz. Bizden kesmiyor değil mi?
Bize vereceği paradan kesiyor işte.
Ama şey. Hayır ya. Şey, çekici tamiri falan derdi yok yani, onu demek istiyorum. Öyle bir dert yok.
Yok yok.
O kestiği para da çok bir şey olmuyor. Çekici kendi tırımızda daha da dikkatli oynamamız gerekecek. Çünkü %20, %25 kaza yaptın mı geçmiş olsun.
Sağa dönüyoruz.
En az 2-3 sefere patlıyor. En azından bir sefere patlıyor yani. Götürüyor bütün şeyi. Evet, kaşık gibi döndük valla.
Onlara bakalım. Scania geliyor.
Aslan.
Aynen Onur abi bak, seninki geldi bak, mavi Scania bak. Scania mı Scania mı?
Scania.
Scania mı Scania mı?
Scania.
Hayır.
Hangisi hoşuna gidiyorsa.
Hayır, öyle bir şey yok. Tabii ki de Scania. Yanlış okuyorsunuz. Bu zamana kadar Scania'yı hep yanlış okudun. Berkay. Ben anlamam. Dayı çekil dayı hoş. Oğlum bunlar öncelik mi öncelik dinlemiyor ha. Şeylerdeyiz. Ben geçeyim.
Gişe değil. Pasaport kontrol.
Pasaport. Tamam oğlum, bu da gişe sonuçta, Allah Allah.
Kaçak gezsek olmuyor mu?
Al abi al.
Aa,
Hadi hadi. Hızlı.
geç Onur abi geç. Yapış.
Geçmiyor öyle. Denedim ben geçen ya. Bariyer kafama indi.
Hayır oğlum. Geçmiyor geçmiyor. Görünmez duvar zınklatıyor valla.
Bariyeri direkt kafama indirdi.
Hayır açık olsa da geçmiyor galiba. Öyle hatırlıyorum ben.
Nasıl geçiyor hepsinde ya.
Hayır geçmiyor. Tamam deneriz lan.
Geçiyor geçiyor. Nasıl geç? Tamam.
Bilenler yazabilir mi dostlar? Geçiyor mu geçmiyor mu? Bariyerden öndeki mesela tır geçti. Kapanmadan diğeri geçebiliyor mu? Bence geçemiyor.
Ben de denedim olmuyor diye biliyorum.
Geçebilirim. Bir kişiye girsek de göstersem size.
Yarın yazın dostlar, yorumlara yazın bakalım. Bence geçemiyor. Onur abi Volvo geliyor. Volvo geliyor.
Ya ben çöp.
Evet. Ya dörde katlar seni.
Aha. Scania mı Volvo mu Berkay?
Vallahi her zaman.
Bak sen.
Aha da gel bak geç. Geç benim önümden. Allah'ım niye
Ya oğlum geçmiyor. Devam et devam et. Cidden geçmiyor.
geçiyor abi ya.
Tamam çekil lan. Çekil dur dur dur. Giriyorum.
Arkandan geçeceğim ben senin.
Tamam. Bekle şey. Ben tam çıkarken hızlanıp gel. Bekle. Geçiyor olabilir yani, iddia etmiyorum ama ben öyle biliyorum. Bence geçmiyor.
Bence geçiyor.
Hadi aç oğlum.
Tak diye bir ses gelecek.
Üç.
Gelsin ya bir şey olmaz.
Ana bunu hızlı kalktı Berkay. Bu tepene iner bak. Bütün paran yalan oldu. Bas bas bas. Ne oldu lan?
Aa, hızlı kapandı.
<laughs>
Geride kaldım.
Tamam yok doğru söylüyorsun. Ben kastettiğim bu değildi benim. Benim kastettiğim açık kalsa da geçmiyor. Benim iddia ettiğim o. Bence. <laughs> Ama çok oğlum şansa bak ya, hızlı. Az önceki yavaş kapanıyordu mesela. Ona denk gel.
Evet o yavaş kapandı bu hızlı kapanıyor. Alakasız adamlar ya.
Dur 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 dur. Hoş. Mor araba ne yapıyorsun? Kaldırıma çıkarttı beni.
Hoşt.
Korkudan kaldırıma ufak bir tekerin ucu değdi. Bir şey olmaz da. Şey var mı burada? Öttürmeyin. Burada bir dakika bir açılacak bir kilit yok değil mi? Vardır illaki de.
Bak şimdi kör noktama girdi.
Yok. Gerçi daha 160 kilometremiz var.
Oho, daha bir iki şehir daha var.
Ama çok güzel yerlerden gitmiyor muyuz beyler? Burayı not alın. Özellikle sürebiliriz burada.
Onur abi de hemen sollamaya mail. Hemen.
Ya farklılık olsun diyor. Gel Onur abi gel gel. Sendeyiz şu an.
Dur bir düz yolu göreyim de.
Başkan sendeyiz gel. Önümüz açık. Ben şu an sana feedback veriyorum. Çabuk koş. Koş.
Ya Allah.
Allah bir dakika önümü görmüyorum.
Tek veriyor bir yandan da gaza basıyor.
<laughs> Onur abi gel gel. Bas bas. Berkay yavaş Berkay. Adam sollamaya çıktı. Ha, bak cıvıtmak yok aman diyeyim. Onur abi çabuk.
Görüyorum ben onu.
Alabildiğine bomboş, acele etme. Bomboş. Hiç kimse yok. Geliyor geliyor. Aslan Merso. Tamam at kendini sağa. Üf ulan be. Berkay geç sen de. Geç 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 geç.
Yok yok geçmeyeyim ben.
Oğlum geç lan çabuk. Hadi.
Tamam geçeyim.
Bas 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 bak. Hadi hadi. Kaldırabilirsen tırı. Adam geliyor baba, yıldır yıldır geliyor. Vallahi helal olsun. Ortala gel, yolu ortala. Yola bak yola. Sağa sola değil.
Yoldayım ben.
<laughs> Helal olsun.
Ortaya aldınız yine beni.
O ne lan? Cam taşıyor. Gördün mü? Arabanın kenarında. Neydi lan o?
Gördüm. Pencereci.
Hayır. Yani benim bildiğim ne denir ona?
Mopedci.
Hayır. Şey demek istiyorum.
Onur abi gitti.
Pick-up tarzı arabalarda taşınır onlar. Yani garip. Genelde pick-up tarzı arabalarda olur. Hani adam yana mı takmış, asmış, ne yapmış, bir şeyler yapmış ama bir şey anlamadım.
Tam sağda duralım.
Beyler çok hızlıyız. Az yavaşlayın.
Onur abi bağlantısı koptu.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam. Hemen şey yaparız. Çözeriz. Heh. Dörtlerimizi açıyoruz. Hemen bağlantıyı sağlayıp tekrar devam ediyoruz dostlar. Arada bir bağlantı kopukluğu oluyor. Hemen geliyoruz. Evet şu an bağlantıyı çözdük. Tekrardan yardırıyoruz. Hadi bakalım. Bunu benim şey niye kapalıymış lan? Işıkları bir kademe açıyorsunuz değil mi? Gündüzde giderken.
Her zaman. Çevirme var, kontrol.
Kolay gelsin.
Az daha yanaşsaydınız be.
Oğlum tozunu alarak geçiyoruz yani. Professionals, anladın mı? <laughs> Mesela bu tırların rötarder sesini hiç sevmiyorum. Hiç, hiç hoşuma gitmiyor. Ama otobüslerin bambaşka. Dönüş yok Berkay, devam et, ne yapıyorsun?
Dönüş yok diyorum. Geç beni diyorum işte.
Yani geç beni dedin de ben döneceksin sandım ama. Devam et ya. Sen devam et, devam et.
Geç geç.
Hayır hayır geçmeyeceğim. Devam.
<chuckles> O da yine tuttu.
Böyle iyi. Şeye sabitle şöyle 75'e Berkay. Yaldırıp gidelim. Geliyor mu selektör?
Yok selektör falan gelmiyor bana.
Abi dedim 75'e.
75 sabit.
Benim de 75 sabit. Onur abi çok yakınsın bana. Öyle geliyor ama bana.
Yok, mesafe var.
Var mı?
Var var. Benim pingim önce geliyor, tır sonra geliyor.
Yakınsın ama gene de sen biliyorsun. Vallahi var ya.
Fren mesafesi bırak.
Oo,
Oy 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 Volvo. Gördün mü? Volvo geldi gene.
BH serisi. Aa, Renault geliyor. Ondan sonra bir tane daha Renault geliyor.
Renault aynen. Renault Premium'lar çok güzel bence.
Ondan sonra DAF,
Bak ben onları seviyorum.
Renault Magnum en iyisi.
Premium değil mi?
En iyisi bence.
Son çıkan hangisi?
Premium.
Öf öf öf. Onur Başkan'a bak.
Mercedes olunca farklı oluyor.
Bak kale. İçindeki gizli Mercedes aşkını burada artık ifşaladın.
Ya Scania işte alabilmek için Mercedes kullanıyoruz. Ne yapalım?
Anladık. Oğlum.
İleri sıkışık, biraz yavaş gelin.
El alemin tırını kullanıyoruz oğlum şu an. Kendi tırımız mı var? At Berkay sola kendini. Vay.
Atamıyorum. O da atamadı.
Oo,
Önümü açtılar benim.
işte bu. Heybetimizden titrediler. <laughs>
Tanıyorlar bizi ya. Plakadan tanıyorlar ya.
O değil de şey. Diver. Selektör attın mı önden çekiliyorlar bu arada.
Beyler
Berkay ne yapıyorsun?
Çekilmiyor.
sağa döneceğiz, sağa döneceğiz.
Al önce.
Berkay hiç değiştirme, değiştirme, değiştirme. Kal kal kal.
Araba var önümde, yavaş gel.
Tamam.
Yürü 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 yürü.
Varış noktası gözüktü. Evet. Yani asidin gelebileceği bir yere geldik değil mi sonuçta?
Asidi aldığımız yere aynı şirkete getirdik yine.
Rusya'daki şirketten Estonya'daki şirkete getirdik işte.
Yani başka bir şirket. Yer olarak.
Ensoil mi, Nesoil mi nasıl okunuyor bilmiyorum ama.
Yok, o değil o. O başka.
O, öyle mi? He, doğru doğru.
O ya
Şey yok mu ya bir dakika burada? Açılması gereken bir yer. Varsa da artık şehir merkezinde değiliz ya.
yok.
Ama şey ya, bu Nesoil şey zaten büyük ihtimal. Yakıcı firması, yakıcı madde.
Aynen. Burası NCH'ymiş.
NCH mi?
Evet. Kimyasal atık.
Evet dostlar.
Kimyasal atık.
Geldik gene seferimizin sonuna yavaş yavaş. Sen niye durdun Onur abi? Beni bekliyorsun.
Seni bekliyorum.
Adam ya. Hadi bakalım. Ben yine kolay olanı alacağım abi. 3
İki hamlede yanaştım geri geri.
Ara ara alırım da. Şimdilik böyle yanlış aldım.
Evvela ihtiyacım var.
Evet. Evet. Evet dostlar. Yine bölümümüzün sonuna geldik. Sağ salim yükümüzü getirdik. Kazasız belasız yine geldik çok şükür. Evet beyler, elinize kolunuza sağlık. Çok teşekkür ederim. Yine güzeldi.
Rica ederiz.
Sağ olasın.
Tam gaz devam edeceğiz arkadaşlar. Tabi sizlerden videomuza destek için beğeni atmanızı videomuza rica ediyoruz. Yorumlar kısmında da fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Serimiz umarım keyifli gidiyordur. Biz çok keyif alarak oynuyoruz. Tam gazla devam edeceğiz inşallah bir aksilik olmazsa. Abone olmayı lütfen unutmayın. Evet, yükü teslim etmeyi unutuyordum gider ayak. <laughs> Arkadaşlar hemen yükümüzü de bir teslim edelim. Son paramızda şöyle bir ne durumdayız görelim. Evet, level atladım. Seviyemi de kırılgan yük, ekonomik sürüş, zamanda teslimat hangisine versem? Bu sefer zamanda teslimata mı versek ya? Aynen bu sefer yok, kırılgan yük. Bir tane de ona vereceğim ya. Hepsinden birer tane olsun. Sonrasına bakarım. Evet dostlar. Şöyle kaydımı da aldım. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.